Arkadaşlar biraz geç kaldım, özür dilerim. Arkadaşlar bugün video çekiyoruz. Gördüğünüz gibi Fortnite oynuyorum ama Fortnite please. Arkadaşlar bilmiyorum, özür dilerim. Onu unuttum şu an. Öyle böyle kaptırdım ki. Yeni bir şey aldım arkadaşlar. Güzelse yoruma yazmayı unutmayın. Şu adam bak. Slay. Fight. Olaylar. E, abim, arkadaşlar abim oradan tutuyor da biraz. Biraz abime söyleyeyim sesli olsun dedim. Abi sessiz ol. Evet. Kolaylar ya. Çok kolaylar arkadaşlar. Ya, çık git ya. O, o lazım. Şey zannettim de onu. Bir şey açayım. Drop var ya. Rastgele sıktım adam yok orada. Geliyor geliyor, kaç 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 kaç. Ay geldi, bu silahtan var. Çünkü ilk başta bundan başlıyoruz. Arkadaşlar son bir kişi vardı. O da orada, o da orada. Birinci olacağım yoksa. Onu vurursam. Bak, arkadaşlar orada gördünüz mü? Orada pusu kuruyor bana. Yes be! Birinci oldum. Şimdi aynen bir daha yapacağım.
Tekrardan. Aşağıya like atmayı ve abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Çok kolaylardı. Blitz Royale. Blitz Royale diye bir şey oynuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar karakterim yeni çıktı. İyiyse yorumlara çok iyi yazın. Arkadaşlar kusura bakmayın, iki dakika bir işim var. Tamam. Kanatlarım burada acayip eski. Abim oynarken mi olmuş arkadaşlar? Abim ilk başladığı zamanlar almış. Baran var ya, Baran. Değişik ses çıkaran var ya, o işte benim abim. Lan. Botmuş arkadaşlar bunu. Bu gerçek adam. Niye? Çünkü adamın kalkanı var. Buldum. Lan lan lan. Lan kurudu ya. Öf ya. Arkadaşlar videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.